Herkese merhabalar, mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır el açması börek tarifi veriyorum. Öncelikle geniş bir kaba dolu dolu 4 su bardağı unumuzu alalım. 1 su bardağı su ve 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Daha sonra yarım su bardağı daha su ilave edelim ve hamurumuz kıvamını alana kadar yoğuralım. Kıvam alan hamura oda sıcaklığında beklettiğimiz 50 gram tereyağı ekleyelim ve yoğurmaya devam edelim. Yoğurduğumuz hamuru tezgaha alalım ve hamuru toparladıktan sonra eşit parçalar halinde keselim. Daha sonra kestiğimiz hamurları küçük bezeler haline getirelim. Un serptiğimiz tezgaha hamur bezemizi alalım ve üzerine biraz daha un serpip hamurumuzu biraz açalım.
Açmış olduğumuz hamurlarımızın arasına erittiğimiz tereyağı ve sıvı yağ karışımını sürelim. Sonrasında üzerine streç film ile kapatıp 5 dakika bekletelim. Böreğimizin iç malzemesi için geniş bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ dökelim. Orta boy 3 adet kalın bir şekilde kestiğimiz soğanları da tavaya alalım ve kavuralım. Yarım kilo kıymayı tavaya alalım ve üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip 10 dakika kavurduktan sonra ocağımızın altını kapatalım. Elimizi yağladıktan sonra hamurumuzu tezgaha alalım ve dikkatli bir şekilde açalım. İçerisine kıymalı harcımızı koyalım ve böreğimizi katlayalım.
Yapmış olduğumuz böreklerimizin üzerine sıvı yağ sürelim ve 180 derecelik fırında böreklerimiz kızarana kadar pişirelim. Böreklerimiz servise hazır. Herkese afiyet olsun. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizin sesini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.